Thiago Lopez. Uzak noktaya doğru orta. Gökhan'dan kurtulma çabası. Ceza alanı orta. Gol pozisyonu ve gol! Umut atıyor topu ağlarda. Kayserispor bir sıfır önde. Lung yerinde. Yaşar Kemal Uğurlu işaretini vermek üzere. Cenk geliyor topun üzerine. Cenk Tosun. Cenk geldi, vurdu, gol attı. bir bir. Kayseri'de maça denge geliyor yeniden.
Quaresma ortasını yaptı, arka tarafa gol! Tosic! Bu kez attı Tosic. Beşiktaş bir sıfır önde. Babel. Adriano. Adriano! Adriano ikinci golü bu sezon.
Atiba. Ricardo Quaresma. Quaresma pasını verdi. Duvar pasına başarı var. Quaresma içeride. Kale sahasına bir vuruş. Kaleci. Gol! Wagner Love. Wagner Love'ın dönüşü. Vodafone Park'ta Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor.
Tolgay. Sağ kanada doğru. Ljajic kontrol etti. Quaresma içeride. Ljajic bastı. Bekledi. Top hala Ljajic'te. Ljajic Gökhan'la oynadı. Gökhan kaleye baktı. Gökhan şimdi çaprazda. Gökhan vurdu, direkten döndü. Gol şans devam ediyor. Ricardo Quaresma. Ricardo Quaresma. Mükemmel bir gol. Klasına yakışır bir gol attı. Ricardo Quaresma.
Caner hazır. Orta Caner'den Güven çevirdi, yakın mesafe gol! Atiba! Atiba attı otuz sekizinci dakikaya girdiğimiz anda. Hüseyin önünde buldu. Varela. Kuçer geriden destek verdi. Ceza alanına baktı. Varela orta. Kafa ve gol! bir bir oluyor, beraberlik golü. Ev sahibi ekip golü buldu. Atiba, Atiba'ya baskı. Sonuç getirdi. Ceza alanı, gol pozisyonu ve gol! Top ağlarda Kayserispor iki bir öne geçti. Deniz attı. Deniz'in golü, Beşiktaş bir sıfırı koruyamıyor. Beşiktaş'ta savunma güvenliği ikinci planda. Caner sokuldu. Caner sert bir top içeriye, kale alanı, gol! Caner sert bir orta ve iki iki. doksanıncı dakika.
Caner. Tekrar Burak. Burak Yılmaz'ın pası. Atiba. Karşı karşıya Atiba. Atiba! Gol! Atiba! Atiba Hutchinson. Vodafone Park'ta Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor. Rakibi çok rahat eksiltiyor. Ljajic, Atiba, Caner topu aldı. Caner ceza sahasında. Caner dışarıya. Gökhan ayağın dışıyla. Gökhan gol! Gol! Gökhan Gönül. Burak topu aldı. Caner sol kanatta. Burak. Elneni. Tekrar Burak. Burak kaleye baktı. Burak gol! Kral golünü attı. Burak Yılmaz attı. kırk birinci dakika. Çok sert bir ayak içi. Tam köşe. seksen altıncı dakika. Mensah geldi. Mensah yaptı ortayı. Kafa vuruşu top ağlarda. Emmanuel Adebayor. seksen altıncı dakika. Kayserispor'un golü geldi. Caner. Caner yapıyor ortayı. Kale sahasına gol! Burak Yılmaz. Dakika doksan. Burak Yılmaz.
Rıdvan karşısında onun Enver Cenk Kravets'i görmek istedi ancak seken top Gökhan'da. Rıdvan. Rıdvan riskli hareketler. Rıdvan kaybetti topu. Enver Cenk Şahin baktı kaleye, vurmadı. Hasan Hüseyin vuruyor ve gol! Hasan Hüseyin Acar öne geçiyor. Hes Kablo Kayserispor. Caner yaptı ortasını. Kafa Hasan Hüseyin'den. Şimdi N'Koudou. N'Koudou yerden oynadı güzel noktaya. Vida. Şimdi Boateng sert bir top. Burak dokunamadı. Atiba ve gol! Atiba Hutchinson. Hasan Hüseyin ortayı yaptı. Ersin dokunamadı ve gol! Kayserispor önde. Eskablo Kayserispor tekrar öne geçiyor. Şitum. Güven geri kovaladı Şitum'u, aradan pas. Kravets karşı karşıya. Bayrak kalkmadı. Artem Kravets. Artem Kravets ve top ağlarda. Kayserispor farkı ikiye çıkarıyor Artem Kravets.
İşaret geldi. N'Koudou hareketlendi. N'Koudou ve gol! N'Koudou topu ağlara gönderiyor.
Alibek ceza sahası dışı. Baskı var. N'Koudou topu almaya çalışıyor. Alibek yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Şimdi dört adamla geliyor. dört oyuncuyla geliyor Beşiktaş. Sağ kanatta bir boşluk. Hasic geldi, topu aldı. Destek de geldi. Hasic baktı. Yerden ve gol! Hasic iki sıfır yaptı.
İşaret gelmek üzere ve o işaret geldi. Ghezzal, Ghezzal top ağlarda. Ghezzal attı. Beşiktaş golü buldu, erken buluyor golü. Dördüncü dakika. Sol kanattan gelişiyor atak. Orta hazırlığı. Orta geldi. Gelişine top ağlarda. Top ağlarda. Derhal karşılık verdi Kayserispor. Pedro Henrique. Altıncı dakika bir bir. Kevin N'Koudou. Gökhan Töre. Atama dokundu. De Souza. Necip'in pası. Ghezzal ortaya dönüyor. Şimdi sol kanada döndü Adem Ljajic. N'Koudou çaprazda vurdu, gol! Kevin N'Koudou attı. Üst üste goller. on üçüncü dakika Beşiktaş yeniden öne geçti. Gökhan Töre. Üç oyuncu etrafında. Rozier. Rozier sağına çekti. Bir kez daha sağ kanada Raşit Ghezzal. Ceza alanına doğru N'Koudou, gol! N'Koudou üç bir. altmış beşinci dakika.
Onur Bulut. Onur. İçeride üç arkadaşı. Onur yaptı ortayı. Thiam vurdu kafayı ve gol! Onur'un ortası, Thiam'ın golü. Serdar. Serdar havalandırdı Larin'e doğru. Larin kafayla indirdi ve gol! Cyle Larin! Larin iki oyuncu arasında pas hatası. beş oyuncuyla çıkıyor Kayserispor. Thiam şöyle bir baktı arkadaşlarına. Bıraktı İbrahim'e. En arkada boşluk var. İbrahim yerden gönderdi. Ramazan tekrar İbrahim. Bırakmadı Emrah. İbrahim çevirdi Thiam. Kale sahasında attı golü. Thiam. Şimdi pas. Güven döndü. Güven çekti soluna. Pasını verdi Batshuayi. Batshuayi! Michy Batshuayi! Cardoso tek top Thiam'ın önüne. Thiam tek başına. Thiam şimdi yardım geldi. Kendi girdi içeriye. Vurdu kaleci Ersin. İkinci pozisyon Vida ve Thiam yükseldiler. Rozier uzaklaştırdı tehlikeyi. Can indirdi topu yere. Pjanic hemen Güven'e doğru gönderdi. Güven indirdi. Batshuayi koşuyor. Güven Yalçın şimdi pas. Michy Batshuayi sokuldu kaleye. Batshuayi. Batshuayi! Michy Batshuayi! Batshuayi önünde Ghezzal geliyor, Rozier geliyor. Güven Yalçın sol kanatta Batshuayi. Michy Batshuayi tekrar Güven. Güven vurdu, gol oldu. doksan artı beş Güven Yalçın.
Mehmet Thiam. İşaret geldi Thiam. Thiam bir sıfır. Thiam topu ağlarda. Mehmet Thiam. Rachid Ghezzal gönderdi içeriye, bir kafa, ikinci hamle. Top ağlarda. Top ağlara gitti, Serdar attı. Serdar attı, bir bir. ellinci dakika. Sevinme sırası Beşiktaş'ta Serdar. Atiba havalandırdı N'Koudou'ya doğru. N'Koudou gelişine vurmak istedi, olmadı. İkinci hamle gol. N'Koudou attı. N'Koudou attı. yetmiş beşinci dakika. Beşiktaş bir sıfır geriden iki birlik dönüş yapıyor. N'Koudou geliyor. N'Koudou üç bir. N'Koudou üç bir. Kendisinin ikinci, Beşiktaş'ın üçüncü golü. Soluna çekti. Açı aradı. Şimdi sağına. Ortayı yaptı. Uzak bölge kafa. Top ağlara gitti. doksan artı beş bittiğinde. Top ağlara gitti.
doksan artı altı. Rozier bıraktı. Rachid Ghezzal şimdi. Ghezzal aradan Rozier'e. Rozier. Weghorst. Ghezzal! Rachid Ghezzal! Attı golü Ghezzal! Müthiş bir hücum sağ kanattan. Rozier var, Ghezzal var, Weghorst var. Bitiren Ghezzal. Asist Weghorst. Gol Ghezzal, doksan artı altı.
Salih şimdi sekti top. Redmond kontrol. Redmond gidiyor. Nathan Redmond gidiyor. Şut ve gol! Harika bir gol! Nathan Redmond harika bir gol attı. Müthiş bir gol attı. Dakika iki. Erken gol.
Bir ortada kafayla savunma. Onur girdi araya. Redmond. Beşiktaş yine geliyor. Nathan Redmond'la. Redmond içeride. Bekledi Redmond. Nathan Redmond şimdi ortayı yaptı kafayla Karol. Salih orada. Aldı. Şut, gol! Salih Uçan. Beşiktaş farkı ikiye çıkardı.
Ramazan. Ramazan yapıyor ortayı. Ceza sahasına doğru, kale sahasına. Bir kafa, top ağlarda arka direkte. Mondihome Kayserispor öne geçiyor. Mane. İkinci yarının hemen başında Mane'nin attığı gol. Mondihome Kayserispor bir sıfır önde. Mane. E yapıyor ortayı. Ceza sahasına bir kafa gol! Abubakar. elli altıncı dakika. Yine bakmadı, yine attı. Şimdi Salih. Salih'in pası. Chamberlain kontrol etti. Chamberlain, Chamberlain gol! Alex Oxlade-Chamberlain. Beşiktaş Park'ta Beşiktaş iki bir öne geçiyor. Savunmanın arkasına mükemmel bir pas. Nefis bir pas. Alex Oxlade-Chamberlain.
Rafa Silva'nın biraz uzağına. Atama. Baran Ali, Gedson Fernandes baskın yaptı. Gedson Fernandes şuta gol! Gedson Fernandes! elli altıncı dakika. Büyük hata savunmada, pahalıya mal oldu Kayserispor'a. Fernandes.
Ciro Immobile. Immobile geldi. Immobile. Immobile attı iki sıfır. yetmiş sekizinci dakika. Orta hazırlığı, orta geliyor. Bomboş kafa ve gol. Immobile. Immobile kafayı vurdu. Bilal'i geçti yine. üç sıfır. Beşiktaş iyice rahatlıyor.
Cardozo. Rashica topu kazandı. Şimdi Rafa Silva, hızlı bir hücum fırsatı Beşiktaş için. Rafa Silva, Ali Karimi, şimdi Immobile. Sol tarafta Joao Mario. Aldı topu ceza sahası içi. Joao Mario! Top ağlarda Joao Mario! Beşiktaş öne geçiyor. Bellona Kayserispor karşısında. kırk beşinci dakikada geldi gol. Semih topun arkasında. Semih geldi topa. Semih sert vurdu ve gol! Semih!
Şimdi Orkun'dan pas Rafa Silva'ya. Rafa Silva gitti. Rafa Silva. Rafa Silva gol! Top ağlarda gol! Beşiktaş Kayseri'de Rafa Silva ile öne geçiyor.
Orta geldi ceza sahasına. Savunma karşıladı. Rafa Silva! Rafa Silva! Kayseri'de Rafa Show! Gelişine çok düzgün. Hemen kapattı önünü. Devrim Abraham fırladı. Temi Abraham top aldı. Abraham gole gidiyor. Temi Abraham. Temi Abraham gol! üç oldu. Temi Abraham attı. Beşiktaş üç sıfır yaptı. Opoku yerden gönderdi Eray'a doğru. Müdahale geldi. Bu arada diğer tarafta bir gerginlik var. Abraham'la Jung arasında oyun devam etti. Rafa Silva topu aldı. Rafa Silva. Rafa Silva ceza sahasında. Rafa Silva top ağlarda gol! Rafa Silva!